European Tour final serisinin bir ayağını ülkemizde düzenliyoruz. Bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Buna çok kişinin emeği geçti. Bu aşamaya gelmesine kadar pek çok kişi buna destek verdi. Bugün nihayet bu güzel etkinliği başlatıyoruz. Başta Golf Federasyonu olmak üzere, Sayın Ağaoğlu olmak üzere, golf turizmi alanında dünyanın önde gelen sporcularını Belek'te buluşturan bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese içtenlikle teşekkür ediyoruz. Türk turizminin göz bebeği Antalya'da, Belek'te bu etkinliği yapıyoruz. Kuşkusuz bunun Türkiye'de yapılmasının da çok büyük bir önemi var. Türkiye ile golfün dünkü iki kıta arasında Tiger Woods'un yaptığı vuruştan sonra bu etkinliğin başlaması bizim için çok kıymetli. Türkiye son 10 yılda ekonomik, sosyal ve kültürel alanda önemli ilerlemeler kaydetti. Türk ekonomisi büyüklüğünü 800 milyar dolar boyutuna ulaştırdı. Dünyanın 17. Avrupa'nın 6. büyük ekonomisi haline geldi. 35.7 milyon ziyaretçiyle dünya turizm pazarında 2012 yılında 6. sırada yer aldı Türkiye. Kuşkusuz buna bağlı olarak da farklı etkinlikler, büyük turnuvalar, büyük organizasyonlar Türkiye'de gerçekleşiyor. 2013 yılının 9 aylık döneminde Türkiye'ye gelen ziyaretçi sayısında %10'luk bir artış yakalandı. Bu dünya ortalamasının 3 katı bir artış. Bu rakamlar doğrultusunda 2013 yılında Türkiye'ye ortalama 38 milyon ziyaretçi bekliyoruz toplamda. Turizm açısından baktığımızda Türkiye sahip olduğu doğal, tarihi ve kültürel zenginlikleri ve sunduğu hizmet kalitesiyle dünyanın en önemli turizm merkezlerinden biri konumunda şu anda.
Yeah, last time, obviously, was last year here, and we had a fantastic time. It was a completely different format, playing match play last year, and <laughs> some of the guys wore shorts <laughs> and worked on their tans. But this is a turned into one of the biggest events on the European circuit. So I'm excited to be here, excited to go out and take a look at the golf course today and see how it's playing, and come up with a plan to play it the next 4 days.
And just before we go to questions, Tiger, you hit a few shots yesterday. Tell us about your trip to Istanbul.
Yeah. Yeah, I tell you what, I've never done that one before. I've hit balls down airports before, down runways, but never down a bridge. And the scary part was, I mean, it's, well, one, yeah, I just flew in for 12 hours, and Hop on a plane, hop off a plane, and have to hit driver down the narrowest fairway I think I've ever seen. The wind was coming off the left a little bit, <clears throat> and all these cars are driving on the right. So if I lose any <laughs> ball off to the right, there goes an international incident right there. Went there, what, 12 years ago for the first time, and to see the amount of kids with clubs in their hands and the amount of kids with really good swings is just staggering.
Biz yokuz zaten burada ya.